Panelin bir ayağı da aslında burası. Burada biz çevre temizliği de yapacağız. Gölümüze
Bugün burada 150 öğrencimizle birlikte bahar etkinlikleri kapsamında Erciş ilçemizin Deliçay Balıkbendi bölgesindeki balık hareketliliğini görmek, buradaki güzelliği öğrencilerimize tanıtmak, yaşadığımız çevreyi ve doğayı korumak adına ekolojik sorumluluk bilinci oluşturmak adına bir panel düzenledik. Panele katılım üst düzeyde oldu. Bu panelde özellikle Erciş ilçemizin Deliçay bölgesinde bulunan balık bendindeki bu güzelliği önemine vurgu yaptık.
Bugün Mühendislik Fakültesi olarak 150 öğrencimizle birlikte Deliçay'da bulunan Van Gölü'nün incisi olan balığımızın kutsal göçüne şahitlik etmek için buradayız. Amacımız öğrencilerimize aslında bu doğa harikasını göstermek, bir farkındalık oluşturmak. Öğrencilerimizin birçoğu ülkemizin birçok farklı şehirlerinden Van'ımızda bulunmakta. 150 kişilik öğrenci grubumuzla balık bendimizin olduğu Deliçay'da temizlik yaptık. Bayağı çöpler topladık. Maalesef katı atık çok fazla. Bunlar bizden kaynaklanıyor. Bu direkt olarak Van Gölü'ne de gidiyor. Aslında bir çevre felaketine neden oluyor. Burada da bir farkındalık oluşturduk. Biz konferansımızı, panelimizi salon yerine burada doğada birebir martıların ve balıkların eşliğinde verip bir bilinci oluşturacağız. Kaçak avcılığa dikkat çekebilmek için Deliçay'ın farklı noktalarında öğrencilerimiz gönüllü olarak nöbet tuttular.